Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek blokta Skyblock yapacağız. Daha önce videosunu görmüşsünüzdür. Bana da Oğuz bu fikri verdi. Gördüğünüz gibi tek bloğumuz var. Hadi o zaman başlayalım. Böyle burayı kaza kaza yeni bloklar çıkabiliyor. Şöyle alanımızı genişletelim. Tamam. Şimdi şunları kazalım. 1. Hop. 2. Aç. Daha güzel. Bir tanesini şöyle dikelim işte. Evet, devam edelim. Chest'i de kıracağım. Evet, şimdi bayağı bir toprak bulursak çok efsane olur. Dediğim oluyor. Ah, yok olmadı. Şimdi. Some and far away. Avo o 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 to e e e e avo o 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 to ve e e e e nasıl şarkı söylüyorum? Şimdi gel. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Tamam. Efsane oldu. Hadi başlayalım. Avo o o o. E e e. Ulan. Çarpı. Yok, oraya dikilmez. Ama biraz daha uzaklaştırabilirsek. Sen nasıl domuzsun lan? Manyak be! Manyak çocuk. Yürü git. Öldü. Özür dilerim. Özür dilerim. Pardon. Neyse. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Boz gülüyor yani. Neyse, şimdi şuraya crafting table'ımızı yapalım. Özür dilerim. Buralım. Vay, iyiymiş kardon benim, neyse. Çat. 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 7 mi vuruyor? Ben 8 tarzı bir şey sanıyordum. Bunu yapmamayı planlıyordum. Bunu yaptım. Özür dilerim.
Ne yaptım lan ben? Bir bu. İki bu. Sen yoksun. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım lan. Merhaba. İki canım var. Cidden o kadar yüksekten düşüp canım 4 mü kalıyor? Helal olsun. Nasıl bir manyaksam ben. Manyak bebeğim ben. Oyun benim gerçekte de ölümsüz olduğumu biliyor herhalde. Somewhere far away. Abo. Oh, bayağı büyük bir alanımız oldu. Bu da benim evim. Nasıl? Oğuz bir gülme ya, bir sus. Vallahi bıktırdı ya. Hatta sizin yanınıza su da koyacağım. Ama nasıl koyacağım? Evet, biraz sonra koyacağım. Bekleyin siz. Tamam. Tamam, şimdi koyacağım. Biraz bekleyin. Tamam. Şimdi yanınıza su koyma zamanı. Şuradan aşağı. Özür dilerim. Yavuz bir sus. Sas. Dın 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 dın. Haydi bismillah, inşallah yapabilirim. Aa, yapamadım. Tamam, sakin. Sakin ol Kaan. Sakin ol Kaan. Sakin ol Kaan. Yaparsın, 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 yaparsın. Yaptım. Nasılyım ama? Tarıma başlama zamanı geldi.
Evet, tarım zamanı. Sen nasıl büyüyeceksin bilmiyorum. Evet, buraya yapmalıydım. Özür dilerim. Özür dilerim. Evet. Oğuz gülmekten ölüyor yanda ya. Lan. İyiymiş lan. Adamın verdiği gift'e bak. Babam. Ben niye bu kadar bekletiyorsun? Neyse hadi.
Yeniden
Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam, burayı böyle bir alan yapalım. Buraya işte bir göçük bir alanımız olsun kısaca. Hödük hödük dolaşmayalım etrafta. Bak burada bir platformumuz oldu. Özür dilerim. Bunlardan bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. Tamam. Şimdi mal gibi bunu kazmaya devam edeceğiz. Ama nedense toprak ve tahta dışında bir şey gelmiyor. Taş falan gelmiyor nedense. Ah geldi. Aha. Aha değişik şeyler geliyor. Ay vallahi değişik şeyler geldi. Huş ağacı falan geliyor. Ben artık taş devrine geçmek istiyorum. Sonunda geri geldin. Teşekkür ederim. Gel. Gel sana ağlamıştım, gel. Gel artık burada sen yaşayacaksın. Oh, ama bir saniye. Yemeğe ihtiyacım var.
Bu ne lan? Özür dilerim. Şimdi şu şey ağaçlar büyüse çok daha iyi olacaktı. Şimdi daha var ağaçların büyümesine herhalde. Düşüyorum. Şimdi ben buraya taşımak istiyorum. Şeyi. Tarlayı. Hayır. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Tamam. Çat. Çat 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 çat. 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 Dur çat. Çat. Tamam, çok güzel bir şarkı yapmayı denedim, olmadı. Tamam. Ama oraya bir şey dikmiyorum. 200 belki. Gece oldu. Uyumak istiyorum. Ama neyse, meşalemiz var. Şimdi bu ne? Ha şey, kil. Ha? Hı. Hiçbir şey olmamış gibi devam et lan. Merhaba. Ben Kaan. Tamam. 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 Tamam mı? Tamam mı? Sana da mı? İyi mö'ler. Annem onu öldürürüm seni. Tamam. Özür dilerim. Tamam kardeşim, çek. İşimiz var, gücümüz var. Ya artık böyle bir taş falan gelse. Yes. Tamam.
Allah'ım. Rahmetli. Tamam lan kanka ya. <laughs> Çat. Çat. Vallahi bak. Benim sinirlerimle oynama bak. Benim sinirlerimle oynama, tamam mı aslanım? Hı. Siz manyaksınız. Oh be. Bir manyaklık olacak hissettim. Olmadı. Bu alanı iyice büyüteceğim böyle. Bayağı büyük bir alan. Sen kimsin lan ha? Kimsin? Aa. Tamam neyse. Hayır! Gel buraya. Kurtaracağım seni. Özür dilerim. Ha. Artık şu ağaçlar büyüsün. Şu an ayağımı koydum kasaya, mutluyum. Ha, şey varmış.
Evet, bu kadar video yeter. Gerçekten bu arada şaka olsun demiyorum. Biraz artık bitirelim yavaştan videoyu. Bu videoluk benden bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yanda çıkan tuşlara falan tıklayabilirsiniz. Onlar size yani başka başka videolara gider. Mesela bak. Bak şu soldaki var ya, soldaki. O video çok güzel bak. Ona git. O efsane bir video. Sağdaki de yok, sağdakine gitme. O çok kötü. Sevmezsin onu. Soldaki daha iyi. Anladın? Sana göre soldaki daha iyi. Sağdakine sakın gitme. O çok kötü. Hadi bay bay.